Çok değerli kardeşlerim, değerli hemşehrilerim, değerli Amed halkı, biz sizlerle gurur duyuyoruz. Hepinize sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Biliyorum bu açıklama için İstanbul'dan yetişmeye çalıştım, beklettik, programımız da biraz sarktı ama hepinize en derin saygılarımı sunuyorum. Teşekkürlerimi sunuyorum. Sağ olun, var olun değerli kardeşlerim. Bizler bugün 5 Haziran mitingimizde, katliam gerçekleştirilen mitingimizde aradan geçen bir yıl sonra bir anmayla birlikte siyasi irademize sahip çıkacağımızı ilan ettik ve hazırlıklarımızı yaptık. Öncelikle ben geçen yıl Diyarbakır mitingimizdeki katliamda yaşamını yitiren Ramazan Yıldız, Necati Kulur, Şehmuz Kaçan, Civan Aslan ve Ali Türkman kardeşlerimize bir kez daha Allah'tan rahmet diliyorum. Bütün yakınlarına bir kez daha sabır diliyorum. O dönem hep birlikte görkemli bir seçim çalışması kampanyası yürütüyorduk. Yine baskılar vardı, yine engellemeler vardı. Biz bu topraklarda demokratik siyaset hakkımızı kullanmak istediğimiz her dönemde çok ağır saldırılarla, çok ağır engellemelerle karşılaştık. Fakat yılmadık, ısrar ettik, inat ettik. Demokratik bir siyaset kanalı, bir yol açabilmek için her türlü fedakarlığı, bedeli göze aldık. Bize kendi yaşam alanlarımızı, evimizi, kendi ana vatanımızı, toprağımızı mezar etmeye kalktılar. Biz, halkımız, gençlerimiz, bu ülkenin geleceği olan çocuklarımız her biri huzur içerisinde, güven içerisinde yaşayabileceği günlere uyansın diye sinemize çektik. Bakın, Sarayda yaşayan zat zaman zaman diyor ya, biz bunlara diyor demokratik siyaset imkanı verdik, kıymetini bilmediler. Demokratik siyaset imkanı sanki bize armağan olarak, bize hediye olarak, sadaka olarak vermiş gibi konuşuyorlar. Şu anda Halkların Demokratik Partisi parlamentodaysa ya da Demokratik Bölgeler Partisi yerel yönetimlerde iktidardaysa bunlar lütufla, armağanla, hediyeyle olmuş şeyler değil. Çok ağır bedeller, mücadeleler, işkence, faili meçhul cinayetler, sürgünler, katliamlara karşı direnişle elde edilmiş mevzilerdir. Burada 2007 yılında ben Diyarbakır Milletvekili adayıyken de hatırlıyorum. Seçim çalışması yaptırmamak ve bizi seçimde alaşağı etmek için devletin bütün imkanlarını sonuna kadar kullandılar. Biz sizlerin desteğiyle, şu gençlerin gönüllü fedakarlığı çalışmasıyla her zaman seçim kazandık. Kadınların, anaların öncülüğüyle seçim kampanyasında bizler zafer elde ettik. İşte 7 Haziran'da böyleydi. 160 yerde seçim bürolarımız, parti teşkilatlarımız saldırılara uğradı. Mersin, Adana il binalarımız havaya uçuruldu. Mitinglerimiz bombalandı ve biz bakın dün gibi hatırlıyorum, aradan bir yıl geçmiş, 5 Haziran'da istasyonda mitingimizde bomba patlattılar. Biz buraya geldik. Aynen burada bu otobüsün üstünde konuşma yaptım ve yılmayacağız dedim. Demokratik siyasetten, barış arayışımızdan vazgeçmeyeceğiz dedim. Şimdi biz seçim çalışması yürütürken o dönem parti hazineden yardım da almıyor. Hiçbir devlet imkanını kullanmadı. Valiliğin, kaymakamlığın imkanlarını kullanmadı. Tam tersine. Burada AKP adayları, bakanları devletin parasıyla seçim kampanyası yürüttüler. Saraydaki şahıs AKP için seçim kampanyası yürüttü. Cumhurbaşkanlığının bütün bütçesini, gizli ödenekleri harcadılar. Yetmedi. İş adamları akın akın seferber oldular. O AKP'nin etrafında hırsızlıktan beslenen ne kadar yağcı tayfa varsa para döktü. Sadece biz baraj altında kalalım diye elinden gelen bütün çirkinlikleri, bütün ahlaksızlıkları yaptılar. Ne oldu? Bak 7 Haziran'da binlerce kez şükür olsun.
Allah yardım etti, halkımız yanımızda oldu. Bütün o badireleri atlatarak parlamentoya girdik. Beğenmediler. Sonucu hazmedemediler. Çünkü evdeki hesapları bu değildi. Sarayın kirli, karanlık hesapları bu değildi. Normalde onun yaptığı hesaba göre, harcadığı paraya göre bizim baraj altında kalmamız lazım. Başaramadık. Seçimin sonuçlarını kabul etmediler. Seçimi tanımadığını ilan ettiler. Ve 1 Kasım'da yeniden bir erken seçimle tekrar bizi baraj altında bırakmayı denediler. Ve o dönem zulmü artırdılar, tutuklamaları artırdılar, katliamları artırdılar. Bize miting yaptırmamak için saraydaki şahıs yemin etmiş durumda. HDP alanlara çıkmayacak dedi ve o günden beri her yerde işte tabloyu görüyorsunuz. Şimdi zannediyorlar ki böyle yaptığımız zaman HDP burada küçülür. Bak geçen gün partimizin kongresinde de anlattık. Diyarbakır Valisi, İçişleri Bakanı, Başbakan, Cumhurbaşkanı bilemem. Yasak nereden kaynaklı? HDP'ye buralarda miting yaptırmayız anlayışı veya kararı nereden geliyor bilemem. Ama her kimse buradan sesleneyim ona. Ben bu şehirde gençliğimi geçirdim. İnsan Hakları Derneği yöneticiliği yaptım, avukatlık yaptım. Bize bu şehirde basın açıklaması yaptırmamaya yemin etmiş başbakanlar, emniyet müdürleri, valiler gördük. Bu şehirde o dönem tek bir kişi bile sokağa çıkıp basın metni okuyamaz diyen güvenlik şube müdürleri gördük. Kitle binanın içinde olacak, açıklamayı okuyacak kişi sadece bir adım dışarıda olacak. Ondan fazlasına izin vermeyiz diyenleri gördük. Bak o güvenlik şube müdürlerinden, emniyet müdürlerinden birini yakın zamanda başka bir şehirde gördüm. Karşılaştık öyle. Birçok anımız vardır bu şehirde onunla. Öyle çok karşı karşıya geldik. Bana dedi ki, ya başkan dedi, biz zannediyorduk ki öyle yapınca partiniz biter, siz bitersiniz. Ne kadar eşeklik yapmışız dedi. Kendisi söyledi. Samimiyetle söylüyorum. Ne kadar eşekçe politikalar yapmışız. Şimdi saraydaki lüks içerisinde yaşayan zat zannediyor ki kendisi gelip valiliğin önünde taşıma 3-5 bin kişiyle miting yapıp Diyarbakır'da miting yaptım deyip gidince, Diyarbakır'a da HDP'yi yasaklayınca zannediyor ki şu anda bütün Diyarbakır AKP'li oldu, Tayyipçi oldu. Bunu zannediyor.
Zulüm katmerleşebilir. Bunlar aklını yitirmiş, çılgınlaşmış olabilir. Fakat bizler sorumluluk sahibi insanlarız. Aklımızı, vicdanımızı, ahlakımızı yitirmeyeceğiz. Karşımızdaki ne kadar çılgın olursa olsun biz çılgınca geleceği belli olmayan asla ve bizleri siyaseten de bilinmezliklere sürükleyecek yollara meyletmedik, etmeyeceğiz. Belli bir sorumluluğumuz var. Bir ciddiyetle, bir olgunlukla mücadele Bizim her şeyden önce birbirimize olan bağlılığı, birbirimize olan muhabbeti, inancı güçlendirmemiz lazım. Bugün Allah'ın izniyle sahura kalkılacak. Yarın Ramazan'ın ilk günü. Dualarımız her zaman daha önce de olduğu gibi barış için olacak. İbadetimiz barış için olacak. Direnişimiz barış için olacak. Dik duruşumuz barış için olacak. Bizim barış dediğimiz şey boyun eğmek, diz çökmek falan da değil. İçi özgürlükle dolu, onurlu, haysiyetli, adil, eşit bir yaşamdan söz ediyoruz. O olmadığı müddetçe ülkede barış sağlanamaz. Bizim barış davamız böyledir. Kuru kuruya gidip sarayın etrafında yağ çekerek, orada biat ederek, el pençe divan durarak, hele bize oradan saraydan bir kemik atsınlar, beslenelim diyerek de bu ülkede kimse onurunu, haysiyetini koruyamaz. Biz onlardan değiliz, onlardan olmayacağız. Her insanın onurunu, haysiyetini korumak en önce siyasetçilerin görevidir. Etnik kimliği, inancı, milleti, dini, mezhebi ne olursa olsun. Bizler insan onuruna layık olan herkesin onurunu korumakla görevliyiz. Belki iktidarda değiliz. Belki devleti biz yönetmiyoruz. Ama bizim aydınlık fikirlerimiz bu ülkenin aydınlık geleceği için tek seçenektir. Türkiye'yi de Kürdistan'ı da şu hırsız tayfasına emanet edecek değiliz. Katliamdan başka hiçbir şeyden anlamayan, hiçbir şeyden anlamayan bir tayfaya teslim edecek değiliz. Biz madem kendi geleceğimizi kendi ellerimizle yazmaya karar verdiysek, o halde bedeli neyse ödeyeceğimizi bilmeleri lazım. Öyle dokunulmazlıkları kaldırırız, bilmem yargılarız, içeri atarız, kusura bakmasınlar. Bunlardan korkacak, bunlardan dolayı tırsacak halimiz yok. Bak kendilerinin ödü kopar biliyorum. Çünkü uğruna hapis yatacakları bir davaları yok. Şimdi düşünüyorlar. Hapse girmekten onlar korkuyor çünkü diyorlar ki ya bu kadar para çaldık, çırptık. Bunları yemeden nasıl hapse girelim? Giremezler. Cesaretleri yok. Uğruna bedel ödeyecekleri bir değerleri yok ya.
Ben her zaman şunu söyledim bak. Bir insan Allah'ı kandırdığına inanıyorsa o insandan korkacaksın. Yaradanla arasındaki ilişki eğer yalana dayalıysa, Allah'ı kandırdığını düşünüyorsa o insandan korkacaksın. O insandan her şey beklenir. Bunlar böyle ya. Yalan var, hırsızlık var, rüşvet var, ya cenazeye işkence var, camide zulüm var, hakaret var, her şey var. Hadi kuldan saklıyorsun. Hadi kuldan gizleyebiliyorsun. Ya sen Yaradan'dan gizleyebilir misin? Demek ki gizlediklerini düşünüyorlar. Haşa saklayabildiklerini düşünüyorlar. E şimdi iki tane Bismillah inşallah'la halkı kandırıp nereye kadar götürecekler? Halk malının ne olduğunu gördü artık. Artık kendilerini gizleyebilecek durumda da değiller. Açık açık. Fikirleri neyse artık zikirleri de odur. Böylesine yalan dolan iktidarlarının halka verebilecekleri bir gelecek yoktur. Etrafındakiler rant ilişkisi, çıkar ilişkisinden başka bir şey değil. Biri bana anlatsa gerçekten tam olarak AKP ülkeyi nereye götürüyor? Saraydaki zat ülkeyi nereye götürüyor? Biz anlatsak belki mahcup olacağız. Diyeceğiz ki haklılar. Fakat gelecekle ilgili tek bir cümleleri yok ya. Yeni anayasa diyorsun, saltanat adı altında, diktatörlük adı altında başkanlıktan başka hiçbir şey konuşmuyorlar. Ya anayasa dediğiniz tek madde değil ki. Özgürlükler ne olacak? Haklar ne olacak? Bunlarla ilgili tek bir vaatleri yok, vizyonları yok, fikirleri yok. Yapabildikleri tek şey Tayyip Erdoğan'ın mesajı okundu diye başbakanından bakanına ayakta dinlemek. Hazır olma dinlemek. Böyle bir biat anlayışı sivil özgürlükçü bir anayasa yapabilir mi? Oradan bir demokrasi çıkabilir mi? Çok yazık. İnanın bazen düşünüyorum. Dünyanın birçok ülkesine gidiyoruz, geziyoruz. Bak inanarak söylüyorum. Türkiye gibi çok az değerli güzel ülke vardır. Coğrafyasıyla, zenginlikleriyle, stratejik önemiyle güçlü bir ülke. Yeraltı, yerüstü kaynaklarıyla, insanın güzelliği, insanın zenginliği, kültürel çeşitliliğiyle dünyanın en güzel ülkelerinden biri. Fakat geri dönüp Ankara'ya bir bakıyorsun. Ya ülke öyle bir anlayış tarafından yönetiliyor ki dünyanın en geri kalmış ülkeleri, en barbar ülkeleri, yönetimleri açısından söylüyorum. Bunlardan daha iyidir ya. Bu ülkeye yazık ki şunları seçmişler, yönetici diye oraya göndermişler. Şu ülkenin güzelliğine ve gücüne de yakışmıyor.
Ya bakan olmuşlar, milletvekili olmuşlar. Ya ülkeyi yönetiyorsun, şerefli, haysiyetli bir göreve gelmişsin. Bununla yetin işte, halka hizmeti yok. Çalabildikleri, bakın çalabildikleri bir TL bulsalar onu affetmezler ya. Bir TL bulsalar, bu kadar gözleri aç, bu kadar gözleri doymaz. Gözünüzü toprak doyursun ya. Çaldıklarınız artık odalara sığmıyor, evlere sığmıyor. Yurt dışında bankalarda, özel hesaplarınızda artık milyar dolarlarınız var ya. Bu ülkenin çocuklarına yazık. Nasıl saklayacaklar bunu? Nasıl gizleyecekler? Kendilerinden hesap sorulmasını nasıl engelleyecekler? Bütün tarih boyunca özellikle son 200-300 yıldır bu tür iktidarlar sıkıştıkları anda sarıldıkları en önemli şey milliyetçilik gazıdır. Milliyetçilik gazı. Herkes için kurtarıcı bir gaz. Milliyetçiliğin gazını verdin mi hırsızlık örtülür. Milliyetçiliğin gazını verdin mi yolsuzluk örtülür. Hatalı bütün politikaların üstü örtülür. Gencecik çocuklar Türkiye'nin her tarafına cenazeleri gidecek. Kürdün, Türk'ün anası gece gündüz ağlayacak. Ama milliyetçilik gazıyla bunun üstünü örteriz diyeceksin. Tam da işte ırkçılık, faşizm buradan beslenir. Aklını yitirir insan bir yerden sonra akli melekeleri gider. Faşist düşünceler sağlıklı fikir üretemezler. Irkçılığa bulaşmış düşünceler sağlıklı fikir üretemezler. Bunların içine girdiği ruh hali budur. Ankara'da konuşabileceğimiz, meseleleri tartışabileceğimiz artık maalesef tek bir insan, tek bir adam gibi siyasetçi yok, kalmadı. Etrafında olan biraz aklı çalışan kim varsa onları ya kulağında tutup kapıya bıraktı ya da kendileri AKP'yi terk ettiler. Kim kaldı? Cebini doldurma heveslisi. İşte şu gazetede 10 bin dolar maaş, öbür televizyonda 50 bin dolar maaş, bilmem şu danışmanlıkla, her ay rüşvetle, bilmem ihalelerle, kredilerle, torpille cebini doldurmayı hedefleyen ne kadar insan varsa şu anda onların etrafında. Ne barışı konuşabiliyorsun, ne çözümü konuşabiliyorsun, ne demokrasiden anlıyorlar, ne özgürlükler, ne anayasaya dair bir fikirleri var. Bir güruh düşünün, güruh. Barbar, yamyam gibi bir şey yok. Yemekten başka bir şey bilmiyorlar. Böylesine bir güruh Ankara'da kendini halkın başına bela etmiş ve devlet bizimdir diyorlar. Bu devlet bizimdir. En küçük hücresine kadar devleti ele geçirmiş durumdalar. Fakat doymuyorlar. Bir il müdürlüğü bile onlara biat etmiyor, bağlı değilse o il müdürlüğünü değiştiriyorlar. 50 tane vali Türkiye Cumhuriyeti tarihinde ilk defa oluyor. 50 vali bir gecede değiştirdiler ya. Nedir? Vali %100 biat etmemiştir. %99 biat etmiştir. İşte Davutoğlu gibi bir gecede kapının önüne koyuveriyorlar. Böyle bir devlet anlayışı olur mu ya?
Devlet dediğin ülkede yaşayan herkesin ortak malıdır. Suçlu olanın da malıdır. Kanunun dışına çıkmış olanın da malıdır. Kürdün de Türk'ün de malıdır. Fakat sen devleti bir partinin malı mülkü haline getirirsen, bırak bir parti, bir kişinin malı mülkü haline getirirsen o devlete kimse saygı duymaz. Problem burada işte. Polis benim efendim özel korumam olacak, emniyet müdürlüğünü kendi özel koruması olarak kullanıyor. Jandarmayı böyle kullanıyor. Orduyu böyle kullanıyor. Yargı zaten hukuk komisyonu haline getirmiş durumda. Kendisine biat etmemiş ve kendi teşkilatlarına rüşvet vermeyen hiç kimse ihale alamıyor. İş yapamıyor, atama yapamıyor. Ne anladık? Peki bu devlet bizim değilse, sana oy vermeyen %55 bu devletin düşmanıysa ortada bir yanlış var. Ya sen devleti yanlış yere kurmuşsun kardeşim, kaçak araziye kurmuşsun, bizim arazimize kurmuşsun devleti. Ya da el koyduğun ve hükmettiğin devlet zihniyeti kökünden yanlış. Ortada bir doğru yok demek ki. Biz işte bütün bunları düzeltmekle, bütün bu yanlış anlayışları şu veya bu şekilde düzeltmekle mükellefiz. Şimdi değerli kardeşler, ben siyasete arkadaşlarımla birlikte girerken bir çıkar için, menfaat için, ailemin, eşimin, dostumun çıkarı için girmedim. Bu halkın bir özgürlük davası var, barış hasreti var. Bunu yerine getirmek, buna hizmet edebilmek için eğer elimize bir imkan olursa kullanırız dedik, siyasete girdik. Ben şimdi AKP'yi, diğer partileri eleştiriyorum. Fakat asla diğer siyasetçiler gibi kendimizi mükemmel görmedik. Dört dörtlük bir partiyiz, yanlışı olmayan bir partiyiz de demedik. Eksiklerimiz var, yetmezliklerimiz var, yanlışlarımız var. Özgüvenli olmak zorundayız. Kendi yanlışlarımızı da rakiplerimizin yanlışlarını masaya yatırdığımız cesaretle masaya yatırmak zorundayız. Demokrasi yürüyüşü, demokrasiye gerçek inanç, barışa gerçek hakiki inanç, özgürlüklere sevdalı olmak bunu gerektirir. Kendi yanlışını örterek, kendi yanlışını halının altına süpürerek başkasının yanlışını düzeltemez.
Biz de parti olarak böyle yapmak zorundayız. Büyümek bunu gerektirir. Doğru yolda sağlam adımlarla yürümek bunu gerektirir. Ve biz partimizi her zaman halkımızın eleştirisine açık tuttuk. Hiçbir zaman kendimizi halktan üstün, kendimizi mükemmel görmedik. Biz bütün yöneticilerimizle nerede eksiğimiz var, yanlışımız var, emin olun görüyoruz. Nerede daha iyi müdahale yapabiliriz? Nerede daha iyi siyasi hamleler yapabiliriz? Nerede daha doğru adımlar atabiliriz? Bunları görüyoruz. Zannetmeyin ki görünmüyor. Partiniz gerçek bir halk partisidir. Sizin kurduğunuz partidir. Benim babamın malı değil, halkın öz malı, sizin emeğinizle kurulmuş bir partidir. İşte bu özgüvenle, bu cesaretle kendimizi de rakiplerimizi de, bizi yok etmek isteyenleri de ben düşman demeyeceğim hiç kimse. Onlar bizi düşman gibi görse de biz düşman hukukuyla değil, rakiplerimizin hukukuyla bakacağız. Başka da hiçbir çözüm yolu yoktur. Sabırlı olmak, metanetli, kararlı, dirençli olmak. Bugünlerde akıllıca hareket etmeyen böylesine Ortadoğu kazanında kaynar biter, yanar kül olur. Ankara'daki siyasi akıl artık akıl olmaktan çıkmış durumda. Çark ede ede siyaseten içeride dışarıda ülkeyi felakete sürükleye sürükleye artık bataklığa girdik demiyorum. Çıkılmayacak bataklığın ortasında geçmiş boğazımıza kadar ülke olarak bataklığa batmış duruma geldik. 14 yıldır izledikleri dış politikanın tamamı çöp. Suriye'de hata yaptılar, hem de hatanın en büyüğünü yaptılar. Rusya ile ilişkilerde hata yaptılar. Avrupa Birliği ile ilişkilerde hata yaptılar. Irak'la, Kürtlerle ilişkilerde, Kürdistan bölgesiyle ilişkilerde hata yaptılar. İran'la, Yunanistan'la. Ya şimdi sorsanız dünyada Türkiye'nin bir tane dostu ülke kaldı mı? Yok. Yok. İlişkili oldu. Etkili olan, dünyada sözü geçen tek bir ülke artık Türkiye'nin dostu değil. Nefret ettirdiler. Hukuklarıyla, ilişkileriyle, tarzlarıyla dünyayı zannedersiniz haşa bunları yaratmış gibi davrandılar. Her şeyi yanlış okudular ve maalesef bütün dünyada kaybettiler. E şimdi gide gide nereye gidiyor? Uganda'ya gidiyor işte. Gidebildiği yer Uganda.
Bunları niye söylüyorum? Bunları niye söylüyorum? Yakın zamanda bütün bölgede, Kuzey Afrika'da, Orta Doğu'da, Kürdistan bölgesinde ciddi siyasi kırılmalar, gelişmeler olacaktır. 1916 Sykes-Picot, Fransızlar ve İngilizler bir araya gelip bizim kendi bölgemizi cetvelle çizer gibi sınırlara, ülkelere ayırırken emperyal heveslerle sadece kendi çıkarlarını düşünerek bütün bu bölge halklarına asla bedenlerine uymayacak bir gömlek biçtiler. Şimdi aradan 100 yıl geçti. Artık bu emperyal müdahalenin dayattığı gömlek parçalandı. Uymuyor. Uymayacağı belliydi. Halklar artık bu dayatma anlayışla, statükoyla yaşanmayacağını hissettiler. Kürt de, Arap da, Türk de, Fars da, Ermeni de, bölgede yaşayan kim varsa, Nusayrisi, Ezidisi, Sünnisi, herkes farkında ki başka bir çıkış yolu lazım. Başkasına düşmanlık yaparak, başkasını düşman görerek, başka halkı düşman ilan ederek kimse barışa ulaşamıyor, huzura ulaşamıyor. Şimdi dikkat edin, işte saraydaki bunu tekrar 100 yıl önceki anlayışla güncellemeye çalışıyor. Türk milliyetçiliğini kışkırtmak için Kürt düşmanlığı yaratma gayretinde. İşte biz de bu hataya düşersek, Kürtlerin kurtuluşu da Türk düşmanlığındadır dersek hata yaparız. Bir halka, bir kimliğe, bir mezhebe, bir inanca karşı düşmanlık politikasıyla ben kendimi güvence alırım derseniz yanılırsınız. Yüzlerce yıldır işte benzer hatalar yapıldığı için bugün ülkemizde mezhep savaşları, kimlik savaşları var. Medeniyetler çatışması altında emperyal müdahaleler var. İşte tarihi dönem bize böylesi bir sorumluluk yükledi. Tarih gümbür gümbür gözümüzün önünde akıyor. Saraydaki çıldırmış, çılgınlaşmış, aklını yitirmiş, koltuktan başka bir şey düşünmüyor. Geriye biz kaldık. CHP'nin, MHP'nin hali ortada. Eskiden kuyruk diyorduk, şimdi kuyruk bile değiller. HDP dışında umut yok bu ülkeyi kurtaracak. Bizim siyasi çizgimiz dışında umut yok. Bizi bu kadar ısrarla engellemeye çalışmalarının nedeni de budur işte. Bu kadar korkunun, paniğin nedeni budur. Bütün Diyarbakır halkı şunu bilsin, görkemli büyük bir miting borcumuz var Diyarbakır'a. Yapacağız mitingimizi, mutlaka yapacağız. Bugün burada bu açıklamayla, bu basın açıklamasıyla yetinmek istedik.
Zulüm karşısında geri adım atmak bizim için onursuzluk olur. Eksiğimiz, yetmezliğimiz, yanlışlığımız da olsa zulmün üstüne üstüne yürümek durumundayız. Başka türlü zulmü durduramazsınız. Başka türlü faşizmi durduramazsınız. Faşizmle mücadele etmek dışında başka seçenek olmadığı için biz bu noktadayız. Keşke iğne ucu kadar bir diyalog imkanı yakalasak. Ama yok. Konuşacak insan kalmamış. Cesaret edecek siyasetçi yok Ankara'da. Herkes cebini doldurmanın paniği telaşıyla batan geminin mallarını kapışmak için AKP'nin etrafına yığılmış durumda. Tablo bu, mesele bu değerli kardeşlerim. O nedenle biz kendi işimize bakalım. Bütün Diyarbakır halkı el ele verip, örgütlenerek, güçlenerek, eksiklerimizi, yetmezliklerimizi de kendimiz gidererek yola hep birlikte devam edelim diyorum. Bir kez daha hepinize en içten saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum. Bugün burada olan bütün kardeşlerime, sizler vesilesiyle bütün Diyarbakır halkına, partim adına, arkadaşlarım adına şükranlarımı sunuyorum. Allah büyüktür. O günler gelecek, zulüm kaleleri çökecek. Allah'a ısmarladık değerli kardeşlerim. Sağ olun, var olun. Hepinize hayırlı Ramazanlar dilerim. Sağ olun kardeşlerim. Teşekkür ederim.